Arkadaşlar herkese merhaba. Tekrardan birlikteyiz. Biraz ara vermiştim biliyorsunuz. Şimdi dün dolgularını yaptık. Daha doğrusu yaptım. Tuğla paneli. Bu birleşim yerlerine polyesterlerini sürdüm. Dolgularını yaptım. Üzerine boyalarını yaptım. Şimdi bazı tuğlaların geçişlerinde renk geçişlerini birbirini tamamlasın diye boyalardan karışımı yapmaya devam ediyorum. Artık sona geliyorum. Bundan sonraki aşamada da şey yapacağız. Verniğini süreceğim. Ondan sonra kurumaya bırakacağız. Daha dokulu, daha canlı bir şey çıkmış olacak ortaya. Hadi gelin birlikte son dokunuşları yapalım. Binnaz, sen de mi geldin kızım? Biraz eskitilmiş bir görüntü vermeye çalışıyorum. Biraz daha vintage bir geçiş olsun diye. Bunları yaparken de arkadaşlar sünger mutlaka kullanın. Çünkü fırçayla gerekli darbeleri atamıyor biliyorsunuz. Bununla biraz yedirip parça parça biraz daha eski bir görüntü verebilirsiniz. Tabii biraz siyah koymam gerekecek. Gerçekten dün deliriyordum yaparken. Yani şimdi burada arkadaşlar 3-4 tane ton var. Oradan nasıl gözüküyor tam bilmiyorum ama burada grimiz var. Kiremit rengi var. Efendime söyleyeyim. Bordoya kaçan bir renk var. Mobilyayla da birbirini biraz tamamlasın diye açıkçası hemen hemen her taşta oynama yaptım. Tabii bu geçişleri yapmak da gerçekten çok zor. Çünkü bir saatten sonra gözleriniz buna alışıyor ve nerede açık var, nerede koyuluk var çözemiyorsunuz. O yüzden dün biraz yarım bırakmıştım işi ki sabah tekrardan gelebileyim, yerlerini görebileyim diye. Sadece bir tane şurada var. Şunun bir rengini tutturamadım ya. Delireceğim yani. Sanırım buna biraz bizim turuncudan, kiremit renginden atmak gerekiyor.
Sanırım yani siyahın rengini de açmak o kadar zor oluyor ki bazen. Ama güzel yapmışım değil mi arkadaşlar? Hatta şuradan biz bunları niye yapmıyoruz? Oradan ışık çıkıyor mu? Çıkıyor. Evet, şimdi daha iyi görünüyor sanki. Arkadaşlar verniğe başlıyorum. Bakalım nasıl durduğunu hep birlikte görelim. Kameranın açısı sanırım biraz bayağı zormuş arkadaşlar. İyi yedirmeniz gerekiyor. Vernik fazla üstünde kalabiliyor çünkü. O yüzden çok az fırçaya koyarsanız, ne kadar desem de.
Kolay gelsin.
Oo abi hoş geldin.
Halletmişsiniz. Oo ustam ne haber?
Oo patron hoş geldin.
Sen ne yapıyorsun burada? Kayıt mı yapıyorsun bir de videoyla?
Evet.
Çok parlak duruyor şu an yalnız. Tabii mat sürünce matlaşacak.
Yani başta hep parlak duruyor zaten.
Tamam, niye kızıyorsun ki?
Kızmıyorum abi. Moralimi bozma ya.
Bir sinirleniyormuş gibi yapıyorsun sonra.
Ümit abi hep böyle. Ümit abi hep moral bozar ama sonunda iyi işçilik çıkartırım.
Hallettiniz bitirdiniz ha?
Çok şükür abi.
İyi güzel güzel, elinize sağlık. Ya arkadaşlar devam edin değil mi?
Tamam.
Bunları şey yapmayacağım.
Yapacağım abi onları.
Hayır, içeri girmiyor mu onlar?
Girmiyor abi o. Bazı şeyler, tuğlalar daha önde. Girintili çıkıntılı olduğu için. Bunlar her zaman...
Bir çite uyduramıyor musunuz çite?
Abi ona finalde bakacağız ya. İlk önce bir bitirelim de.
Sen panelini oraya koydun ha?
Evet abi.
Lambaları nereden aldın? Musab'tan.
Karaköy'den abi.
Neresini aldın Karaköy'ün?
Bahadır Denizcilik var, en ucuz o satar. Perşembe pazarının altında.
Kartı adresi var mı onun sende?
Abi Bahadır Denizcilik yaz, çıkıyor zaten.
Şu bana da lazım bir 5 tane.
Kart visti yok bende de.
Bir 5 tane. Kaç para tanesi?
Neyin? Spotun mu?
He.
Abi piyasada 90, onda 75.
75. Bahadır Demircilik.
Evet abi. Zaten bir Bahadır var, bir Uluçam var, bir de Deniz Ticaret var. En çok çeşidi onlardan bulabilir.
Bir 5 tane lazım yani. Bunlar küçük, bunlar iyi. Bende var bunların büyüğü almıştım. Hatta 6 tanesini şeye verdim. Ümit'e.
Arkadaşlar tuğlaların girintili çıkıntılı çok yerleri var. O yüzden fırçayı tek yönde darbe değil de bir dakika. Yukarı aşağı sağa sola iyicene yedirerek yapın çünkü içeride kanalları var. Oraları da dokularının ortaya çıkabilmesi için iyi yedirmeniz gerekiyor. Bu da bilginiz olsun.
Sen hep kendine önlemler aldın, ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde
Karavan mı yapıyorsun ya?
Evet.
barajlar var, bu su hiç
Firma adı ne?
Umut Karavan.
durmaz. Bu su hiç durmaz. Sen hep kendine önlemler aldın,
Olmuş mu?
Bu güzel abi. Bunu daha önce görmedim.
ben kendime yasaklar koydum.
Bu sistemin mi?
Şu duvar.
Önümüzde barajlar
Aynen.
Güzel olmuş.
var, bu su hiç durmaz.
Ne vernik mi sürüyorsun abi?
Aha.
Bu su hiç durmaz.
Dokularını çıkartayım diye. Biraz canlı dursun diye.
Tek kat mı çift kat mı?
Çift atacağım ona ben.
Çift kat yani.
Yo yo kalır kalır.
Bu şeyi dosyaları nerede birleşiyorsun?
Mobilyada ne kullanıyorsun abi? Komple mi?
Kavak. Su kontrası.
Kavak mı?
Başka bir şey kullanılmaz zaten.
Bu üstündeki şey herhalde.
Masif. Mutfak tezgahını soruyorsan.
Ha yok şey boyası.
Boyası laminant boya var bir de. İç kısımları boya, dış kısımları laminant. Çünkü iç kısımlarda laminantı kaplarsan iz yapar.
Ha bu laminant.
Evet.
Şey gibi duruyor. Neydi o boya?
Sen hep kendine önlemler aldın, ben kendime yasaklar koydum. Önümüzde barajlar var, bu su hiç durmaz.
Benim kardeşim de karavanda çalışıyor abi.
Hangi karavanda?
Ufuk karavanda.
Ufuk'ta mı?
Hmm.
Allah yardımcısı olsun. Ufuk abi zor adamdır.
Zor adam evet.
Herkesten bir adım saklar bu yolları. Herkesin acısı.
Sevgisi kadar güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki?
Oh.
Deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Arkadaşlar gün sonuna geldik. Bir sonraki içerikte görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. İyi akşamlar.